Şimdi kemik kırma oyunu bölüm 3 oynuyoruz. Şöyle atladık. Yok. Bölüm 2. Of. 74 tane kemiğim kırıldı şu an. Tekrar oyna. Oo. 5. bölüme geçeceğim galiba. İşlerime ver, kafam güzel olsun. Video sana kapak olsun. 75 tane kemik kırıldı. Şöyle. Lan. Ne oluyor? 145 tane kemiğim kırıldı. 95 TL'm var şu an. Heh. Şimdi. Evet arkadaşlar, şuraya atlayabilirsem atlayacağım. Ve kırıldı. Kemiklerim kırıldı. 500. Haritayı değiştir dedim. Ne? Dördüncü bölümü açmamış mıyım ben? Aga be. Aa, dördüncü bölüm de çok yüksek lan. Beşinci bölümü hiç tahmin edemiyorum. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Hüseyin bana bir şey öğretti. Bakın şöyle. Bakın. Sadece durun. Sadece paraya bakın. Sadece paraya bakın. Sadece para. Sadece paraya bakın. Bakın şimdi. 260. Gördünüz mü? Hiç yemek kırmadan buk. İşte buggy.
Don't. İnceden ince. O çarptık 78. Ya, 78 tane kemiğimiz kırılıyor ya. 125 tane kemik. 316 TL'm var. Şöyle. Oo, 80 kemik kırıldı. 83 kemik kırıldı. Arkadaşlar, ben şimdi 145 kemik kırdım galiba. Ya da 140. 140 tane kemik kırdım. Ondan sonra size geldik. Yani videoya başladım. Ondan sonra bir baktım. 145 kemik kırıldı. Ondan sonra 104 kemik kırıldı şimdi de. Ay. Lan 5. bölüm şöyle mi ya? Bir bakayım, bekle. Şöyle 5. bölüm nasılmış bir bakayım. Oha lan, 5. bölüm ne bu? Şöyle aşağı. 5. bölüme de geçtiğimde aşağı ineceğim. Şu an yukarı çıkıyorum. Lan düşüyor muyum? Heh, düşmüyorum şimdi. Öyle. Heh, 5. bölüm nasıl? Ne? Şöyle atladık arkadaşlar. O. Para veren ortam. Ama unutulmaz. Delikanlı çocuk hiçbir şeyden korkmaz. Ne güzel olur. Oha. 39 tane kemik kırıldı. Arkadaşlar, ben oyundan çıkıyorum. Başka bir oyuna gireceğim. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve bay.